Selam chat. Evet, Göksel burada. De, De, Dying Light'ın üçüncü bölümündeyiz.
Gene ben. Hadi ben kaçtım.
Allah'a emanet. Hop.
Geri geldim.
Dying Light'ın üçüncü bölümündeyiz. Hikayeye devam ediyoruz. Hikayeyi bitirdikten sonra değişik planlarımız var ama önce hikayeyi bitirmemiz gerekiyor. Ee, şu an hangi görevdeyiz Göksel? Görevin adını biliyor musun?
Görevin adı şey.
Kardeşler. Sağ üstte yazıyor.
Yok kardeşler değil. En son işte okuldan çıktığımız yerde kaldık. Okuldan çıktıktan sonra tuhaf bir marazlı bir insan gördük. Yani marazlı, değişik marazlı bir şey gördük.
Zombi.
Zombi gördük.
Zombi değil pardon. Neydi bunların adı? Ne deniyordu? Sen üst katta mısın? Benim olduğum katta bir yere mi gideceğiz?
Ne diyorsun abi bunlara ya? Buradayım gel. Neredesin? Bir alt kata in.
Geldim.
Heh, tamam gel.
Bir üst kata çıktım.
Gel. İstersen yan görevleri de yapalım. Ne dersin?
Yan görev var mı?
Mesela şu yan görev.
Hangisi?
Ama bunu kabul etmeyeceğim ben, gel.
Look, I've got to get out. <sighs> Safest place in the slums, maybe, but the slums aren't safe.
Borçları geldi.
It's no place for my family.
Borçları kendisi geldi.
And I found a way out.
Şu borçların
You mean out of the slums?
I can't tell you the details, but I
Sakın buna tabanca verme o.
Tamam.
need to get across town, and I can't do it without a gun. If you'll get me one, I'll tell you about a place that hasn't been looted yet.
Göt bizim adamlara vuruyor.
I promise you won't regret it.
Well, how do you know this place hasn't been looted?
Because there's only one person that has access to this place. Bring me...
Geç ya geç. Oğlum
Bak istersen getirelim. Sen istersen ona göre yapalım. Ne diyorsun?
ta- tabanca vermeyeceğiz ama değil mi? O çoğuya bak.
Tabanca vereceksin. F'de tabancayı ver.
Veremiyorum ki.
Ben de ne tabancası? Ben geçen yapıyordum bu görevi.
Çıkmıyor bende.
Gittim ağanın tabancasını verdim yanlışlıkla. Aa, verdim tabancayı.
You got it? Great. Here's the key I promised you.
Yaşa be, al sana sözü.
It's to my old pawn shop, you know?
Benim eski
Used to be the best in town. Hey, speaking of the pawn shop, would you do me another favor?
dükkan demişken bana.
I need you to bring me something from the shop. <laughs> You're going there anyway, right?
<laughs> What is it?
It's a... Don't laugh, okay? It's a Ray McCall action figure.
Evet, al. Getireceğiz mi?
Hı hı. Gel istersen şu kapıyı da açalım.
Neyi?
Yapalım mı bu görevi de?
Bu mu?
Konuş bununla.
Selamünaleyküm.
What's going on here?
Ne oluyor burada?
Bayer's locked himself in the room. We could hear him screaming.
Var kendisinin odasına kilitledi.
He may have turned.
You hear that?
I can't get this lock. You wanna try it?
Kilidi açamıyorum senden. Ya oğlum sal. Ben tek atarım. Ben daha güçlüyümdür. Aha. Dur şimdi. Nasıl yapacağız? Kilitleri açmak için tamam.
A'ya basacaksın.
A'ya basarken scroll'da
Döndürecek o. Sen mouse'da da lockpick'i hareket ettireceksin, o açacak.
dem tamam.
Gotta pick that lock.
Ne tarafa doğru ki?
İşte onu sen biliyorsun. Oradan anlayacaksın.
Kanka şey,
Sal bakayım sal.
maymuncuk kalmadı.
It's up to you now.
Açtım.
<laughs> Açın kapıyı.
It's good.
Bahir, you in here?
Şurada şurada gel.
Help!
Lan.
Nerede?
Tell me what's wrong.
Neyin var?
I can't move. No, no. I took antizin and the pain started. Oh, the vial is on the floor.
Başladı. Şişesi yerde ha?
Burada kanka bak burada gel. Gördün aldığını.
Ha, aldım.
Bir daha konuşalım şundan. Bahir.
What you took is junk.
Tamam, zehir basmış.
What?
Ne?
It's fake. Where did you get this from, Bahir?
Sahte bu, nereden aldın bunu?
Please, I need a doctor.
First, tell me who sold you that.
I can't, I promised.
Önce sana bunu kim verdi?
This guy is very useful.
Söyleyemem, söz verdim, çok fazla çocuk. Kesin en üst kattaki çocuk.
He brings me things from the outside.
Yeah, like phony antizin?
O değil. Yine en üst katta bir tane çocuk da o değil yani bizim Mahir değil.
People could be giving this to their kids. You want them to go through this?
Ha.
No! God, no!
Then tell me who sold it to you.
Aman ya. O zaman
Yusuf. He's one of the scouts.
Bak Yusuf.
Yusuf.
He lives on the roof.
Okay, I'll get Doctor Lena.
Doktor Lena'yı birileri çağırır herhalde. Biz Yusuf'a gideceğiz değil mi?
Did you kill him?
Hmm, gidelim mi?
What? No.
Biz önce şeyi, aksiyon figürünü alalım.
Look, he's not turning, but he needs a doctor.
Biz onu alırız ya, o önemli bir şey değil.
Ha, okey.
O dışarı çıkmamız lazım zaten de. Gerek yok işte.
Yusuf. Yusuf nerede?
Yusuf'un burada bir yerde olması lazım. Oturuyor burada bir yerde sabah akşam. Çatıda. Nerede lan bu Yusuf? Yusuf. Aa gel Yusuf buldum.
Neredesin?
Yakaladım yakaladım gel. La Yusuf.
Neredesin? Oğlum ben ben daha dışarı çıkmadan öldüm ha.
Yusuf'la konuşamıyoruz. Aa önce şu elimizdeki görevi yapak da öyle gerekmiyor. Gel.
Ne yapıyorsun lan Yusuf?
Seni bir iyileştireyim de ben gel buraya.
Beni bir iyileştirsene ya.
Dışarı çıkınca iyileştireceğim gel.
Dışarıda iyileştir.
Atlayak şuradan aşağı.
Atlansa atlardım var ya.
Bilmiyorum, param varsa şuradan mermi al bak kendine.
Kanka ben mermi alamıyorum. Benim mağazamda mermi yok.
Gel bakalım gel. Seni var ya iyice şimdi. Ha şöyle diyeceğim ben. Hey.
You better have a look at this.
Lena.
The law.
Yusuf, he's one of the scouts.
Don't hurt him. Just talk to him.
Canım yakmasın konuş.
Ya, gel lan buraya.
Bu doktor <laughs> nasıl bir doktor tam olarak?
Zere.
Tekrar Yusuf'a mı gideceğiz?
Hayır Zere'ye gideceğiz gel.
Hey, Doc, you got a minute?
Oh, it's uh, Kane. Yes.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Uh, how can I help you?
Hey, Crane. Remember when I told you about that weird infected I saw?
Adım Crane'i garip görünüyor.
You know, the one who took one look at me and hauled ass away? Yeah, well, I just saw another one, and it did the same thing.
Önce onlardan bir tane daha gördüm aynı.
Hmm.
I believe I have heard your colleagues talk about those creatures.
Seninkiler kendi aralarında bu yaratıklardan bahsediyordu galiba.
Bolters, they call them.
Kaçkın.
Apparently, they favor certain areas of town over others, but only appear at night.
Görünüşü görüşü. Hmm.
I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh. You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize.
Aklıma bir fikir geldi.
But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, well, let's not get ahead of ourselves.
Neyse bunlardan.
Please do obtain a sample, but it has to be fresh. So you have to get it back to me quickly.
Okay, and where exactly do I find these things?
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
Hadi bakalım. Şimdi dur şuradan sana bir mermi alayım. Gel bakalım.
Dur bakayım belki vardır. Nerede kanka mermiler?
En alttalar.
En altta plastik, alkol, şema, kimyasal, kesici, gazlı bez, bir de güç kablosu var. Başka da bir şey yok.
Sende ne vardı? Şimdi tüfek vardı değil mi sende?
Ee, polis tüfeği var. Bir de pistol var.
Al buraya çabuk, yere attım. Çabuk gel oraya. Bir de taramalı mı olması lazım senin?
Taramalım yok. Ha, taramalı pistol var.
Attın mı? O hangisi oluyor? Bir ihtimalle makinalı. Tabanca mermisi, makinalı mermisi. Benim makinalım nerede lan?
Bu arada taramalı pistol şu an üstümde değil, çantaya koymuşum muhtemelen.
Lan?
Sen de çantaya koymuştun sanırım.
Ben onu çantaya koymam da. Nerede lan?
Mermim bitti diye koymuştun sanırım ya.
Bir dakika bir bakayım o zaman. Onu bulmam lazım. Ha, o ben onu çok kullanıyorum.
Çanta nerede? Ben de bir çantaya bakayım.
Gel çanta burada.
Bu arada yere iki tane bir şey attım. Ben onların ikisini de aldım, haberin olsun.
Al bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Az. Bir şey olmaz.
Aa gitmiş o, nerede ya?
Bak, oymalı uzun namlulu makineli tüfek.
Sattım mı acaba ben onu? Tamam.
Ondanım var.
Biz artık askeri tüfek kullanacağız o zaman ya. Ben bir de ani rüzgar alayım. Tamam hadi gidelim.
Bir saniye, bende iki tane polis tüfeği var. Birini koydum.
Ben crossbow aldım gel. Sen şu mermileri aldın değil mi? Tamam.
Ben o...
Ay.
Dur. O pistolü geri koydum, almıyorum. Tamam. Bir saniye, bir şey kullanımı alacağım. Dışarı çıkmadan halledeyim de onu.
Aşağıda al ya. Hem görürsün.
Is Asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school.
Daha başka şehire gideceğiz ha.
Başka şehre mi gideceğiz?
He said they've been spotted in specific areas of the city.
Hı hı.
Başka şehre gidebiliyoruz mu?
Evet.
Nereyle sınırlı?
Belli bir şehir var işte.
What can I do for you?
Doc Zere says you know where I should look for these, uh, bolters. Super fast infected, covered in big green blisters.
Çok hızlı koşan.
Oh, yeah, yeah.
Evet, tamam tamam.
I can point you in the right direction. Here, here, and here.
Bak şurada, şurada, şurada oluyorlar ama bana şurada gelirsen.
Though you ask me, if trouble don't come looking for you, no reason to go looking for trouble.
<laughs>
<laughs> Words to live by, thanks.
Doğru söylüyorsun aslında. Teşekkürler. Eyvallah Bremen. Bir şey oldu lan. Ha, kaçkınlar hakkında bilgi geldi.
Kapatla kapat.
Dur bir saniye bekle burada.
Crane, you there?
Hey, what's up, Spike?
Just F Y I, if you need me, I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge.
Lan alamıyorum. Bu askeri fırlatma bıçakları nasıl kullanılıyor lan?
Bir dakika beklesene kanka. Molotov falan istiyor musun? Bir şey yapayım mı sana?
Olur.
Ben kendime bir şey yapayım.
Aa, çok yakınımıza drop düştü lan, gidelim mi? Oo.
Gideriz kanka, bir dakika basayım kendime.
Arbalet var lan elinde.
Hı hı.
Bana da versene ya. Şey misafir misafir çocuğu gibi bana da versene.
Arbaleti alamıyorsun kanka ya.
Ben de alayım mı?
Arbalet benim şeyli ya. D L C'li.
Ha, D L C mi? Kaç lira lan?
Bilmiyorum kanka, onu eskiden aldık. Nereye düştü kanka? Hadi gidelim.
Gel şurada önümüzde. Allah, ben bir drop yedim. Oğlum benim enerjim çabuk bitiyor ya.
Ha, hareket kes.
Oy, arbaletle mi vurdun?
Hı hı. Arbalet bir boka yaramıyor.
Evet, hiç vurmuyor galiba arbalet. <clears throat> Bak bu patlıyor.
Biz şu şeye gerek mi artık?
Drop'a mı?
Nereye düştü ya? Drop burada zaten, gel.
Nerede?
Aa gelmiş, bizden önce gelmişler. Nasıl gelirsiniz oğlum bizden önce ya?
Dövelim.
En önce biz geldik.
Aa, bana geliyor.
Oğlum ben bunlarda dodge'layamıyor muyum ya? Sağ tıkla falan çeke. Arkan arkan. Burada yemek bırakmışlar. Şu zombiler geliyor.
Gelsinler ya, bir şey olmaz onlardan.
Arkamızda bir şey var gibi.
Gelmiş arkamdan ona. Hadi kaçak buradan artık.
Dur.
Nereye gideceğiz? Gece olmasını beklememiz lazım.
Ben işaretledim. Mavi işarete gel. Oraya gideceğiz.
Tamam da gece olması lazım.
Tamam. Biz şimdi onu öldüreceğiz mi yoksa öldürmeden D N A'sını mı alacağız?
Öldürmeden D N A'sını alacağız.
Koşan var.
Sana bak.
Abu.
Gel şuraya kanka.
Allah belanı, iki tane koşan. Göksel. Gelebileceğim mi?
Gelemem şu an ben burayı. Sen öl kanka. Ben seni kurtarayım.
Yo, ölmeyeceğim. Yukarı çıkacağım.
Tamam o zaman ölme.
Gelsin. Yukarıda keseceğim. Diğerleri çıkamıyor ya.
İstersen benim yanıma gelebilirsin şu an.
Bir saniye. Şu yavşağı halledeyim. Hı. Ne baktın aslanım?
Şu an benim yanıma gelirsin benim o istersen.
Geliyorum.
Benim yanım güvenli bölge şu an.
Ya abi burada çok hızlılar var.
Gel şu an sen boş ver onları. En iyisi sensin gel.
Kanka bir şey diyeceğim. İçeride zombi var. Burası nasıl güvenli bölge?
Olmaz. Olmaz içeride zombi. Nerede?
Vallahi var. Aa bir tane daha girdi.
Hı.
Aa. Sağa gel. Şuraya gel. Bak.
Giremez baba. Hani baba?
Bak.
O saldırmaz ama bak.
Ana öldü.
Öldü.
Olaya bak.
Saldıramaz baba. Burası benim güvenli bölgem. Burada adam bana dokunursa var ya oyunu pert ederim. Gel şurada kanka bir yatalım.
Neredesin?
Geldi.
Ge-
Ramazan geldi ya. Of.
Discord'a mı geldi?
Aha, gel. Yat kanka.
Salağın sesi yine gelmiyor.
<laughs>
Ramazan videodayız, haberin olsun.
Ben de yatayım mı?
Ben de yatayım mı diyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Gece gece dışarı çıkmak.
Almamız lazım ama Memo.
Şu karşıdaki karşıdaki kutuyu alıp geleyim mi ben?
otuz beş metre çok değil. Hangi kutuyu?
Koruyabilecek mi?
Hayır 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 hayır.
Tamam o zaman koşuyorum.
Gel.
Allah.
Silah sıkmayalım. Gel Memo sakince gel.
Terse koşuyormuşum.
Alacağım şimdi gel alacağım şimdi.
Ne alacağım? Aha.
Aldım tamam.
Okay, Doc.
Aldım.
Ben de aldım. Ne tarafa?
Here comes your chunk of zombie guts.
Gel güvenli bölgeye gidip yatalım.
Bekle bekle. Oo kaçkın geliyor kaç.
Güvenli bölgeye girdim.
Tamam. Korumadayız. Baksana şuna bak şurada.
Nerede lan?
Şurada bak tam ileride. Bak çıkayım getireceğim buraya.
Tamam. Aa gördüm sanırım lan.
Mehmet.
Büyük olanı büyük olanı.
Mehmet.
He?
YouTube mu?
Kanka sesin çok az geliyor.
Bak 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 büyük olana bak bak bak.
Aa.
YouTube mu?
Evet.
Bak bağırıyor.
Tamamdır hadi kaçtım ben.
Bay bay. Oğlum tükürüyor.
Oğlum bana şey yapıyorlar lan ya.
Gel uyuyalım.
Küçülme lan terbiyesiz.
Terbiyesiz ya.
Aa aslında Memo var ya bu, şu geceleyin çok iyi şey kasılıyor ya.
Ney? X P mi?
İki kat veriyor bak. Aha. Gel biraz dışarıda koşalım, X P kasalım.
Kanka yakalarlar ya.
Yakalasın da kanka diyeceğim de evet şey yakalarlarsa şey kaybediyoruz.
D D N A'mız var bir de elimizde. Boşver baş başka bir gece X P kasmak için özel olarak çıkar koşarız.
Onu kaybetmiyoruz ki.
Şimdi nereye gideceğiz buradan?
Geri kuleye gideceğiz kanka.
Okey.
Benim bir para kasmam lazım ama ya.
Benim peşimden koşuyorlar. Bana bir destek atabilecek misin?
Geldim önündeyim şu an. Önüne geçtim. Koşmuyor kanka kimse.
Önümden doğru koşarak sana geldi bir tanesi.
Ya gördüm.
Allah.
Be looking on angels now? If there are demons, there must be angels.
Ha biz buraya mı geleceğiz?
Burayı da burayı da dağıtacağız gel. Geçelim dersen geçelim.
Ah, Crane, come in, come in.
Aa doktor burada. Gel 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 sen de.
Did you get the samples I asked for? Excellent, excellent.
Aşağı aşağı ben de tam doktor.
I was just telling Doctor Camden about you.
Hello, Mister Crane. Glad to have you working with us. You, uh, sound like an impressive individual.
Interesting stuff what passes for blood in this creature. Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager. But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of...
Geç.
Oh my word. This tissue, it's testing positive for the
Alo.
Ne?
recombined virus.
Geç.
Camden, do you know what this means?
Geçeyim ya.
Beni izliyorsun sandım.
İzliyordum da sarmadı ya.
Oo, ben efsane beceriler. Oh yeah.
Wait, you what? Fucking hell, Rahim, that was my job!
Ne, ne?
Oh, right, because you're more qualified to handle explosives than I am.
Fırlatma takas.
You're just a goddamn tourist.
Can yenileme, iyileşme yorumu.
But listen, we messed up. Messed up bad.
All right, what happened? Where are you?
We're on the overpass and it's all going to shit.
Listen, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way.
Omar, behind you! Behind you!
Rahim! Rahim!
Ne oldu?
God damn it.
Oğlum Rahimleri galiba yakaladılar.
Brecken, Brecken, do you copy?
Yeah, I copy. What is it?
I'm on my way to get Rahim.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Rahimlerin peşine.
No, he's not. He and Omar went to
Turuncu yere.
Ben de geleyim mi?
blow that nest, and now they're in trouble.
Gel. Gelmen için <laughs> söyledim zaten kanka. Maviye mi gideceğiz, turuncuya mı?
Turuncuya.
Look, I stole them from Rais.
Var mı turuncu sende?
Allah. Var var.
Patlayacaksın.
Emin misin?
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
Oğlum mavide de birileri ölüyor ha.
Mavi de ölsün kanka. Maviyi boş ver. Mavi tanımadık.
Emin misin?
No, she doesn't.
Hı hı.
Rahimler olmasın.
Mavi ek olarak görev kanka. Yo yo. Rahimler turuncu. Üçüncü geçitlere gidip Rahim'i bul diyor bak. Sen Rahim'i sevdin galiba ya.
Ya Rahim bizim amcaoğlu ya.
Rahim o kim biliyor musun? Rahim düşen çocuk işte.
Ha biliyorum.
Biz ona söyledik ama çok gezmesini söyledik. Doğru değil mi?
Evet.
Nerede lan bu Rahim?
Allah belanı vermesin. Oğlum ben çok ses yaptım. Aa!
Ben Rahim'i buldum gibi.
Oğlum gittiğim yerin tam tersinde çıktı bir an.
Oh, shit. This is not good.
Cesetleri incele mi? Rahimler öldü mü?
Yok oğlum yok. Rahim mi diye bakıyoruz yani.
Rahim, where the hell are you?
Alt katta mı üst katta mı? Neredesin sen?
Brecken, it's me.
Üste üste.
I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
Any idea where he'd go?
I told him to hide in the train yard.
You find him, you hear me? That little bastard better be alive.
Devam ediyoruz Memo gel. Neredesin?
Arkandayım.
Gel.
Buradan atlarsak yaşar mıyız?
Oraya.
Araya gidiyordum neredeyse.
Davranma, araya gidersin.
<laughs> Davranma, araya gidiyor. Allah belanı. Göksel.
Ee, çık oradan. Hadi yavaş yavaş gidelim, çık. Çık kapıdan çık, bir şey olmaz.
Çıktın mı?
Ya çıktım da benim karakterin staminasına yapabileceğimiz bir şey yok mu ya?
Şu anlık yok kanka. Gel içeri gireceğiz.
Dur, neredesin? Heh. Oğlum ben o taraftan geldim zaten.
I found Omar's body on the overpass.
That's right! Keep coming, you motherfuckers! I'll send you all to hell!
Rahim gel oğlum buraya.
Nerede o?
Çık bakayım dışarı abim.
Oğlum Rahim ne koy? Oğlum bu yana yana ölüyor lan. Sonra çık lan dışarı göt. Tamam Rahim burada. Rahim'in nerede olduğunu biliyoruz. Aç kapıyı ama. Oh.
Aha.
Tükürecek göt bak. Lan pislik.
Pislik insan.
Nerede benim pompalım? Senin için ağzım. Ben on, lan.
Aa, dövdüm galiba.
Yarışma ikimiz arasında mıymış? Gel.
Evet sanırım. Dur. Yukarıdaki tükürenin loot'unu toplayacaktım.
Rahim!
Crane, I didn't think I'd make it, so I armed the bombs. They'll blow in less than five minutes.
Oh shit, kid, you're bleeding.
Salak çocuk.
Huh? Oh, I, I cut myself. It, it's nothing. Fuck, just, just plant the bombs.
All right, don't move. You got it? I'll, I'll be right back.
Mal çocuk ya. Biz ne yapacağız?
Bombayı çıkarmamız lazım.
There's a sewer entrance here in the terminal, near the west wall.
Yine koş diyor.
Use that tunnel. It'll take you straight to the hive.
Ne tarafa koşacağız?
Kapıdan geri çıkacağız. Kapı nereden girdik biz? Biz nereden girdik lan ama?
Hatırlamıyorum.
Bir şey de hatırlamıyorum ama bir şey de hatırla.
Hmm. Kapı yok. Gel aşağıya gel. İne yetişemeyen kaybediyor mu acaba?
Okay, I'm back on the surface.
Sen çıktın mı? Patlıyoruz galiba yine yetişmezsek.
See that big ass culvert over to your right?
Harbiden mi?
Head through it.
Ben geldim yine.
E, fıçıkla geldin tabii.
Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above. You need, you need to put the Bomb on one of the big support columns.
Buradan değil ama.
Oğlum ben oraya nasıl geçeceğim? Hı. Benim de yine gitmem gerekiyor mu?
Evet evet bombayı koyacağız.
Lan çıkamadım.
Okay, first one set.
Ben bombayı yerleştirdim kanka.
Pay attention.
Neredesin? Sen de mi yerleştirdin?
Aa, ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan?
Get to the next floor up.
Lan lan.
Oğlum zombi yerdeydi lan.
Çık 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 çık. Çık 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 Memo çık.
Bana da mı yerleştirecek?
Hayır hayır yerleştirdik tamam.
Tamam, kaçıyoruz mu?
Hı hı. Patlayıcılar zaten ecelinle yerleştirdik güzel kardeşim. Aa bir tane daha yerleştireceğiz.
İşte onu diyordum kanka ya.
Nereye yerleştireceğiz oğlum? Sen yerleştirmedin mi?
Ben yerleştirmedim dedim ya, ben de mi yerleştireceğim acaba?
E, yerleştirmene izin veriyor muydu peki?
Bakamadım işte kanka yani, hemen dön dedin.
Oğlum bir üst kata koyacağız ya. Tamam yürü yürü.
Bir dakikamız var.
Sen yetişemeyeceksin.
Nereye?
Ben geliyorum bir dakika kanka. Buradan git kanka şu şeye turuncuya.
All right, got it.
It's done. Great. Now get your ass out of there.
Göksel! Alo! Allah belanı. Ah. Görev başarısız. Tekrar mı başlayacak ki? Ya Göksel nereye gittin sen ya? Sen ciddi olamazsın.
There's a sewer entrance here in the terminal, near the west wall. Use that tunnel. It'll take you straight to the hive.
Abi Göksel gelene kadar tek başıma. Hadi bakalım.
Okay, I'm back on the surface.
See that big-ass culvert over to your right? Head through it. Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above. You need, you need to put the bomb on one of the big support columns.
Lan. Lan. Zombi gibi şimdi sizin ananızı bacınızı. Aa, kafayı yiyeceğim ya.